Tüm aziz şehitlerimiz ve vefat eden gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz.
Allah'ım güzel vatanımızın bize ebedi yurt olması, yurt olması için canlarını, kanlarını veren aziz şehitlerimizi anmak üzere şu anda toplandık ve
Buraya bir sana inşallah. Var mı bir Allah'a emanet. Var mı benim? Allah'a emanet ediyoruz. Hadi Allah'a. Başkanım merhaba. İnşallah. Nasılsınız? Bir buraya bir anneme. Anne nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyisin? Geliyorsun akşam inşallah. İnşallah bekliyoruz değil mi? Abi nasılsın? Abla nasılsınız, iyisin? Bu size. Bu da şehidimize inşallah. Allah'a emanet ediyoruz. Hadi Allah'a emanet.